Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu video SHİBA'nın T L bazlı direnç ve destek rakamlarını vermeye çalışacağım. Şu anda otuz ikiden işlem görmekte, sıfırları atarsak. İlk bir direnç bakarak, bakarak başlayalım. otuz yedi otuz sekiz arkadaşlar Shiba'da geçilmesi gereken önemli bir eşik. Ne zaman burası kırılırsa kendisini kırk sekiz bölgesine, kırk sekiz direncine atmak ister ki bu kırk sekiz bölgesi de çok çok kritik bir direnç. Çünkü defalarca daha önce destek olarak çalışmış, şimdi bizim karşımıza direnç olarak çıkacak. kırk sekiz geçilirse de diyebiliriz ki eski zirvesi olan yetmiş bölgesine kadar gitmek ister Shiba. Aşağıda ise destek bölgesi olarak ilk destek bölgemiz yirmi sekiz bölgesi bulunmakta. Buranın aşağısında fiyatlamalar bizleri Shiba'nın yirmi üç bölgesi olan, yani dibi olan bu bölgeye götürür. Şöyle bir şey söyleyeyim. Daha önce mesela Shiba'da almamışsınızdır, alım yapmamışsınızdır. Baktınız şu destek bölgelerine gelirse, bakın gelir demiyorum, gelirse buralarda alıcı olup arkadaşlar aşağıya, dibin aşağısına stop koyarak güzel bir alış denemesi denenebilir. Ama tabii ki bu işlemler asla üzülecek bir parayla da yapılmamalı. Bu videodan aktaracaklarım bu kadar.